Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabii ki de Minecraft'ta komut bloğu nasıl alınır onu göstereceğim. Hemen o zaman komut bloğumuzu alalım. Şimdi arkadaşlar, hemen arkadaşlar siz yazı yazmak için T harfine basıyorsunuz değil mi? Yazı açılıyor. Size slash'ı daha hızlı açmanız için Ö'ye basın. Ö'ye basarsanız daha otomatik slash'la başlıyor. Şimdi buraya give yazıyorsunuz. Bu bir. Arkadaşlar sonra at koyuyorsunuz. Ardından P koyuyorsunuz. Aralık bırakıp Minecraft, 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 Minecraft yazıyorsunuz. İki nokta koyuyorsunuz. Ardından command, command yazıyorsunuz. Alt koyup bir tane değil bir tane. Aynen bir taneymiş zaten. Block diyorsunuz. Enter diyorsunuz ve elinize komut bloğu geldi. Hemen komut bloğumuzu koyalım ve içini açalım. Gördüğünüz gibi böyle rastgele böyle salla falan. Gördüğünüz gibi komut bloğumuz elimize geldi. Tabii ben artık bu map'te videolarımızı çekeceğimiz için elimizi boş bırakmak daha iyi. Hmm, inelim. Yani bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.